Yeni bir video ile hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sesim dünkünden biraz daha iyi. Bugün güne <laughs> e, mercimek çorbasıyla devam ediyorum. Evde doğru düzgün bir şey kalmamış. Biz bir türlü alışveriş yapmaya fırsat bulamadık. E, biz ailecek gidiyoruz alışveriş yapmaya falan. Şimdi bu gördüğünüz e, kırmızılar domates. Ne bulduysam koydum e, besleyici olsun diye. Önce bir tavuk haşladım. E, böyle kemikli tavuklarım vardı. Ondan sonra onları haşladım. Suyuna mercimek çorbası yaptım. Elimdeki malzemelerle en güzel yapabileceğim şey mercimek çorbasıydı. Domates de e, köy domatesiydi. Sarımsak falan da ekledim içine. Patatesim hiç kalmamış evde mesela. E, sonra ben bunu blenderdan e, geçiriyorum. Evet annem. Ve e, blenderdan geçirdikten sonra da e, afiyetle içiyoruz. Normalde hani e, şey düdüklüde falan da yapılıyor. Patates falan da ekleniyor. Hani normalde öyle yapıyorum ama bugün e, elimdeki malzemelerle ancak bu kadar oldu. Sarımsak da ekledim işte dediğim gibi. Çünkü e, hastalığımı biraz daha hafifletsin diye. Şurada bulaşıklarım vardı. Onları yıkadım. Makinemi çalıştırdım. Makine ağzına kadar dolduğu için kalanları elimde yıkadım. E, saat şu anda üç. Ben bunlara girişeli e, bir buçuk falan da ama otura kalka dinlene e, kalka falan böyle e, devam ettirdim. Dün akşam şu ilacı aldım. Gece sekiz buçukta uyumuşum arkadaşlar. Akşam sekiz buçukta. Çünkü kızım uyudu. O uyuyunca zaten kendimi sersem gibi hissediyordum. Böyle çok e, zor ayakta duruyordum. Öyle olunca ben de gittim kızımın yanına yattım. Ama uyuyabildim mi? Vallahi doğru düzgün uyuyamadım. Sonra gece böyle on iki gibi uyanmışım. Ee, böyle artık kan uykudan hani e, kalktım. Gittim bu Theraflu'yu içtim. Sonra birazcık rahatladım. Ee, sabaha kadar böyle güzel uyutmuş beni. Yani ben e, grip belirtileri olduğunu düşünüyorum. Ama birçok kişi e, korona belirtileri de bunlar diye yazmış. Test yaptıracağım. Yani içimin rahat etmesi için test yaptıracağım. Ama e, hala yani grip olduğunu düşünüyorum. Sabah uyandığımda hiçbir kokuyu alamıyordum. Ama e, şu anda saat bakın üç. E, şu anda kokuyu alabiliyorum. Yani tamamen kokunun ve tadın gittiğini söylüyorlar çünkü. Vallahi bilmiyorum. Ee, inşallah pozitif çıkmaz arkadaşlar. Yani bu her türlü bize gelecek zaten belli. Ee, öyle söylüyorlar yani. Ama e, inşallah en son geçirenlerden olalım hepimiz. Çünkü e, giderek biliyorsunuz virüs hani e, mutasyon geçirerek biraz daha küçülüyor.
Anne kitabımı alabilir miyim?
E, etkisi alabilirsin kızım. Etkisi biraz daha azalıyor. İnşallah öyle olduğunu düşünüyoruz yani. Çorbamı aldım şimdi balkona doğru.
Kızımın yanına doğru gideyim. Azra Beril de beni bekliyor. Değil mi annem?
Evet. Anne neden benim çorbamı az koydun?
Hadi birlikte başlayalım. Az koymadım annem. İkimizinki de eşit.
Eşit de benimki biraz...
Hı hı. Biraz az mı geldi? E, yersen bir daha veririm annem.
Evet. Tamam.
Olur mu?
Olur.
Hadi üfleyerek başlayalım. Bismillah diyelim önce.
Ee, ee, Bismillah.
Evet. Aferin benim çiçeğime. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Azra ne yaptın sen?
Anne bunlar senin bebekliğin mi?
Evet, onlar benim bebekliğim ama hepsini dağıtmışsın kızım.
Çünkü bakmak için. Peki bunlar da senin ablanın mı?
Ya Azra. Ama hepsini neden çıkardın buraya?
Onlar da senin ablanın mı? O zaman e, anne.
Bakar mısınız, şu tontik benim.
<laughs>
<laughs>
Anne bu senin mi?
Evet, o da benim.
Evet. Ama ayakkabılarını değişik giymişsin.
Bakayım. Hmm, evet. <laughs> Ya Azra bir sürü iş çıkardın bana şimdi.
Peki bu kim?
Bu da annem.
Hmm.
Evet.
Bu da mı sen?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu da mı sen anne?
Evet, o da benim.
Peki bu?
O da benim.
Hmm.
Benim sen çocukluk fotoğraflarımı nereden buldun?
Ya. E, çekmeceden.
Ya ama hepsini çıkarmasaydın. Öyle e, şeyden, hani kitabından böyle değiştirerek baksaydın. Niye hepsini çıkardın? Şimdi onları tekrar düzenlemek için uğraşacağız. Ben hastayım biliyorsun. Bana yardımcı olman gerek anneciğim.
Tamam. Anne, peki bana da bundan alır mısınız?
Ne ya?
Senin taytın.
Kızım onlar yani otuz yıl önceki şeyler. Ben sana onlardan nereden bulayım?
Olsun. Çok beğendim seninkinde.
Yine bir şey bulmuşsun kendine.
Evet, bu tamir kaskı.
<laughs> Ne?
Tamir kaskı.
Tamir kaskı.
Evet.
Tamam peki.
Ama yerinde durmuyor.
Peki. Bulaşıklarımın bir kısmını yıkadım. Daha bulaşık makinem temiz, boşaltamadım.
Ay.
Ee, sonra şurada böyle aldığım kuru diri şeyler vardı arkadaşlar.
Tabiri konuşuyor. Ay.
Ve e, onları boşaltacağım. Saati yani sekiz buçuk falan ettik. Şimdi e, şunun üzerine boşaltacağım. Eski erişte. Bu da renkli erişte.
Of.
E, başka kabım yok şu an için çünkü.
Of ya, bu kask böyle. Böyle böyle herhalde.
Bunun içine boşaltayım dedim.
Böyle
Bunları Instagram'da bir sayfadan aldım. Ee, organik ürünler yapan bir sayfa. Böyle erişte, e, kuru domates. İlk defa patlıcan e, reçeli deneyeceğim arkadaşlar. Hiç yememiştim daha önce.
Ama tat vermedi
Sonra zeytin, işte yaprak sarması, bunu kayınvalideme götüreceğim. Burada bir de üzüm. Videoma devam ettiğim sırada tam eşim aradı. Öyle olunca da böyle hepsi havada kaldı. Ee, <laughs> bir kısmını yerleştirdim, alışveriş yaptırıp geldim. Şimdi test yapmaya gidiyoruz. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Dün videolarıma devam edemedim. Teste gittim çünkü hastaneye gittim. Ee, hala test sonucumu bekliyorum. E-nabızdan kontrol ediyoruz. Şimdi bir brokoli koydum. Ee, ocağa haşlanması için brokoli salatası yapacağım. Hani, e, bol bol vitamin almamız gerekiyor. Ee, şimdi bir de karamürver yaptım. Ee, daha doğrusu suyunu kaynatıyorum. Şimdi karamürverlerin tozunu içine aktardım. Şu ürün arkadaşlar, karamürver de inanılmaz iyi geldi bize gerçekten. Ee, eşime de yapayım dedim. Şimdi suyumun kaynamasını bekliyorum. Hani sıcak su ile yapıyorum ben ama illa sıcak suyla olmak zorunda değil. Onu da söyleyeyim. Ee, hani ılık suyla ya da soğuk suyla da yapabilirsiniz. Bizim boğazlarımız yumuşasın diye bu şekilde yapıyorum. Ee, valla mutfağı daha yeni toparlayabildim. Şunlar açıkta. Bunlar ne? Onu da söyleyeyim. Ee, arkadaşlar bunlar, e, siparişler. Çok uzun zaman önce aldığımız siparişler. Onları göndereceğim. Daha yeni tamamlayabildim. Biz çünkü elemanlarımızla çalışmayı bıraktık. Dolayısıyla tek başıma yetişmem çok zor oluyor. Ee, bu sebeple de böyle çok ufak minicik siparişler alıyorum. Öyle söyleyeyim. Böyle yeni yeni başladım. Ee, şu anda buradaki hali göstereyim size. Azra Beril burayı oyun alanına çevirdi. Ee, bir de burada böyle çocuklarını yıkadı. Burada bebeği falan var. Ee, ıslattı birazcık. Ben de öyle kaldırdım ki önce, e, alt kısım kurusun diye. Burası şu an böyle. E, camlarını da iyice açtım. Bugün hava güzel. Yani merakla şu anda sadece, e, testin çıkmasını bekliyoruz. Azra Beril dün akşam inanılmaz böyle ateşlendi. Burnu tıkandı. Yani o gribal enfeksiyonu her zamanki gibi yaşadık. Bu şekilde böyle, e, sıcak su koyunca köpürüyor arkadaşlar bu arada. Ve dün akşam o da hiç uyuyamadı. Ben de hiç uyuyamadım dolayısıyla. Yani kötü bir gece geçirdik. Ee, ve o yüzden videolarıma devam edemedim. Testin sonucu da çıksın hayırlısıyla, e, sizlerle yine videomu ekleyeceğim. Yani şöyle bir iki saate testin sonucunu da görürüz diye tahmin ediyorum. Allah, su az geldi. Neyse olsun, hiç önemli değil. Önemli olan oradan alacağımız vitamin. Şimdi gideyim eşimle birlikte biz de karamürverlerimizi içelim ve biraz daha kendimizi iyi hissedelim. Ben bugün çok iyiyim ama şükürler olsun Rabbime, hiçbir sıkıntım yok. Sadece sesim hala biraz çatallı ama yine de düzeldi. Ee, testimi verdim rahatlamak için. Sadece kafamdaki hani o, e, acabayı atabilmek için varsa tedbirimizi alırız, yoksa, e, tedbirli davranmaya devam ederiz. Şimdi Azra Beril'le size merhaba demek istedik, değil mi?
Dün çok zor bir gece geçirdik. Ee, Azra Beril'in ateşi yükseldi, burnu tıkandı, çocuk uyuyamadı, bir oraya attı, bir oraya attı kendini. Ve, e, gerçekten çok zor bir geceydi bizim için. Ve, e, Azra bugün biraz daha iyi. Bugün işte meyve takviyesi, işte ballı sütler.
Anne, şuradaki biz miyiz?
Evet annem, buzdolabının üstünde resimlerimiz var. Onları işaret ediyor. E, ve bugün biraz daha iyi değil mi kuzum benim, canım kızım?
Hı hı.
Neler yaptık bugün, biraz sen de anlat bakalım.
Ee, ve biz uyuyorduk.
Evet.
Babam doyduğumuzu fark etmedi. O sonra da kahvaltı hazırladı. Sonra da bizi çağırdı.
<laughs> Babası kahvaltı hazırladı bize sabah. Onu anlatıyor. Benim sesim de hafif hafif gelmeye başladı artık. Çok hafif bir hırıltı var boğazımda. Onun dışında bir şeyim kalmadı çok şükür.
Ama benim sesim kısık olduğu için böyle konuşuyorum.
Ee, evet. Kızımın birazcık burnu tıkalı. O yüzden böyle konuşuyor. Oy çiçeğim benim. Onlara bir şey olmasın gerçekten. Dün gece kaç kere tuvalete kalktığını hatırlamıyorum. Biliyorsunuz idrar yolları da aynı anda böyle, e, çok çalışıyor. Ve, e, çok zor bir gece geçirdik gerçekten. Hiç de uyuyamadı. E, öyle olunca beni de uyutmadı tabii ki.
Ben biraz da uyudum tabii.
Evet, biraz önce kalktı daha. Akşam üzeri biraz uyudu. Tabii verdiğim ilaçların da etkisiyle, e, soğuk algınlığı ilacı, vitaminler falan verdim Azra'ya.
Evet, bir e, birisi ilaç, birisi de vitamin.
Evet annem, birisi ilaç, birisi de vitamin. <laughs> Hepsini öğrendi. Yani gerçekten çocuklarımıza bir şey olmasın. Allah'ım onları korusun yarabbim. Yani hiçbirimiz olmasın ama çocuklara hiç olmasın. Ee, çocukların hastalığı çok daha zor oluyor. Şimdi, e, brokoli yapacağız.
Evet, brokoli tam şurada.
Evet, brokoli çok sever Azra Beril.
Ama babamsa sevmez.
<laughs> Evet, babası hiç sevmez. Ee, ama ben ikimiz için yaptım.
Ben küçükken de çok seviyordum.
Evet annem, sen hapur hapur yiyordun.
Evet. <laughs> Ama brokoli yerken uyuyordum.
<laughs> Uyuyor muydu? Brokoli yerken uyunur mu kız?
Evet. E ama geçen yemek yerken şöyle bir uyuyorum.
<laughs> Ama o bebekkendi.
Sonra da gözlerim kapanıyordu.
<laughs> Ama o bebekkendi.
Evet.
Bebekken çektiğimiz bir video vardı, onu gösterdik.
<laughs>
Ona söylüyor böyle gözleri kapanıyor, biz yemek yedirmeye çalışıyoruz. Bir yandan da aç yiyecek mi kızım diyoruz. Böyle yapıyor ama uyuyor. <laughs>
Sonra sonra ben süt içtim, büyüdüm, büyüdüm.
Evet.
Ondan sonra kocaman oldum.
Evet, kocaman oldu benim kızım. Bana artık arkadaş oldu benim kızım. Şimdi biz birlikte brokoli yapacağız. Ee, o arada size hastanede yaşadığım, e, o trajik durumu anlatayım. Ee, bu arada testimin sonucu da çıktı. Ee, onu da yine brokoliyi, e, hallederken sizlerle paylaşayım inşallah.
Anne brokoli, brokoliyi nasıl yapacağım? Anne, ben de sana yardım edebilir miyim?
Evet. Havucumun dışını soymakla başlayın.
Test yaptıracağım.
Yaptın anne.
Ee, arkadaşlar dün gece hastaneye gittim. Ee, hastanede çok böyle <laughs> trajik sahneler vardı gerçekten. Çok zordu.
Anne.
O testi vermek çok zordu.
Ben hatırlıyorum.
Ee, evet anneciğim.
Anne ben hatırlıyorum.
Şimdi izin verirsen ben konuşayım, anlatayım, tamam mı çiçeğim?
Tamam. Ben de sana brokoli işinde yardım edebilir miyim?
Evet, yardım edersin tabii ki. Daha sonra e, gittim işte, e, eşim götürdü sağ olsun. İki gündür e, evde yoktu, şehir dışında görevdeydi. Tabii bu e, söylenmiyor yani her zaman için. Şimdi geçmiş gün olduğu için rahat rahat konuşabiliyorum. Ama e, onun evde olmadığı bir zamana denk gelmiş olması benim için çok büyük sıkıntı oldu. E, eşim geldiği gibi beni götürdü sağ olsun. Yani belirtilerim korona gibi duruyordu çünkü. E, griple çok benzer belirtiler çünkü. Gittik. O test anı var ya, çok fenaydı gerçekten. Çok sıra yoktu. Dışkapı Hastanesi'ne gittim. Ee, bir saat falan bekledim ama. Çünkü her giren hasta on beş dakika falan bekliyor.
Anne test yaptırdım.
sekiz dokuz kişi falan vardı.
Ben hatırladım.
Evet anne. Ee, daha sonra işte girdim. Boğazınıza, burnunuza e, kulak pamuğunun, kulak pamuğunun şöyle e, dört beş katı kadar büyüklükte bir şey e, var. Aynı kulak pamuğuna benziyor yani. Onun daha büyüğünü düşünün. Önce boğazınıza bayağı e, dürtüyor. E, oradan işte doku örneği, e, şey bakteri örneği, virüs örneği alabilmek için her neyse yani. Daha sonra burnunuza, yani boğazda o kadar zorlanmadım ama burunda çok zorlandım. Burnunuzun ta dip noktasına kadar, yani böyle gözüm çıkacak zannettim, öyle söyleyeyim. E, burnunuzun ta dip noktasına kadar sokuyor. Allah'ım bittim yani o an. Gözümden şıpır şıpır yaşlar indi. Tabii onlar o kadar alışmış ki hiç <laughs> umurunda bile değildi yani hemşirenin.
Şıpır şıpır ne?
E, haklı olarak tabii ki günde kaç tane insanın örneğini alıyorlar. Hani onlara da hak veriyorum. Daha sonra e, işte verdim örneği. E, direkt verdim çıktım zaten. E-nabızdan öğreneceksiniz dediler. E-Devlet şifrenizle yine. E, girdim işte uygulamayı indirdim. Ve e, bugün test sonucum çıktı çok şükür. E, elhamdülillah testim negatif arkadaşlar.
Anne burada bakıyor. Anne.
Bayağı bir korktuk, yalan yok. E, çünkü ben Bursa dönüşünde annemle babama uğradım. E, pazar günü ve onlardan işte aldığımız şeyler vardı, onlara verdik. Ondan sonra e, onlardan alacağımız emanetler vardı, onları aldık. Ve ben annemle babama sarıldım. Ben kafada sürekli bunu kurdum. Annemle babama sarıldım. Ben de böyle bir şey varsa ben ne yaparım? Ben bu vebali nasıl kaldırırım diye böyle dövündüm resmen. Yalan yok yani. Ve e, beni tek korkutan kısım bu oldu zaten. Yani kendimle ilgili hiçbir şeyden korkmadım. Allah yukarıda. Allah'ın izniyle dedim hani bizde bir şey yok ama annem babam hani bizlere göre yaşlı ki babam kalp ameliyatı geçirdi. Ben ne yaparım ya? Bu veballe nasıl yaşarım yani? Allah'ım sen koru ya Rabbim. Neyse. Ee, Pazartesi günü bende böyle hani belirtiler çıktı. Yani ben grip olduğuma eminim. Hani grip belirtileri çünkü. Eklem yerlerim ağrımıyor. Hani ne bileyim tat, koku kaybı yok. Bir şey yok bende ama Allah'ım etraftan o kadar çok baskı geldi ki özellikle Instagram'dan yazanların haddi hesabı yok. Siz kesin koronasınız. Siz psikolojik baskısı yetti bana, yemin ediyorum yani. O psikolojik baskıya dayanamadım artık. Dedim ki e, evet kötüye doğru gidiyorum galiba ve ben annemle babama bulaştırdıysam ne yaparım falan böyle. Yani o baskı gerçekten çok daha felaketti bence. Kuzum benim. Ee, ve arkadaşlar çok şükür işte e, iki gün önce de eşim göreve gitti. E tabii bu her yerde her zaman tabii söylenmez yani.
Anne, benim burnum aktı.
E, tamam şimdi döndü söyleyebilirim ama e, öncesinde söyleyemedim tabii ki. Dolayısıyla e, hani böyle onun gelmesini de beklemek zorunda kaldım. E, test yaptırmaya gitmek için. Ve bekledim. Hani çocukla ben nereye gideyim, nasıl gideyim? Taksiye atlasam, işte onu yapsam, bunu yapsam yok. Yani bir çıkar yolu bulamadım arkadaşlar. Velhasılı şükürler olsun. Ee, akşam gittik işte sürüntü testimizi verdik. E-nabızdan da e, öğrendik. Yani e, negatif çok şükür sonuç. E, ama korktuğum yanıma kar kaldı. Yani nasıl diyeyim, o m, psikolojik baskı yanıma kar kaldı. Çok zordu. Çok çok zordu. Yani o psikolojik baskı çok zordu. Ee, insanları yanlış yönlendirmemek lazım ama işte bir yandan da korkuyorsunuz. Tedbir yani. Durum böyle. Ben şimdi şu brokolime devam edeyim. Yemeğimi hazırlayayım.
Ama görünmüyor brokoli.
Ee, evet görünmüyor. <laughs> Kızımın karnı acıkmış. Onun karnını artık doyurayım. Ee, bu videoma da böylece son vermiş olayım arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum ee, izlediğiniz için ve sizlerle burada olmaktan gerçekten çok mutluyum. Bugün sabah paylaşım yapamadım. Ee, çünkü tamamlayamadım videoyu işte dün akşamki hastane vesaire durumundan dolayı. Bugün tamamladım ve yetişirse hani bu akşama yüklenmiş olacak. Allah nasip ederse. Hepinizi çok seviyorum. Ee, bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Azra Beril de sizlere el sallıyor. Allah'a emanet olun.